Bir kişi dizinde kireçlenme olduğunu erken zamanda nasıl teşhis edebilir?
Şimdi genel olarak şu, e, işte normalde ağrısı oluyor kişinin.
Hı hı.
Yürürken veya merdiven çıkarken, bazılar ileri evrelerde otururken, yatarken bile ağrılar oluyor. Buralarda teşhis etmek çok kolay. Ama bazı dizler var ki evre üçe, dörde gelse bile hiç ağrı hissetmeyebiliyor kişi. O yüzden böyle en azından e, yılda, iki yılda bir röntgen çektirseler, aralıklarını doktorlara baksa veya muayeneye gitseler, röntgen, tabii çok gençlerde M R istiyoruz.
Röntgen mi? Diz röntgeni.
E, menisküs yırtıklarının bir kısmı bulgu vermiyor, asemptomatik deniyor.
Hı hı.
Kireçlenme de öyle. Bulgu vermeyebiliyor. Onu neyle yaparsınız? Ara ara kontrolle yaparsınız. Kan kontrolleri yaptığımız gibi e, burada diz kontrolleri yaptırılabilir. Bel boyun kontrolleri yaptırılırsa önceden bazı şeyleri önceden tespit etme imkanımız var ve erken teşhis deniyor buna. Erken teşhisli hastanın evre üçe dörde gitmesini engelliyorsunuz. Çok ciddi bir şey bu. Yani birçok hastamız diyor ki hocam hani böyle anlatılsaydı ben şu ana kadar kilolarımı da verirdim. Dizimi de bu hale getirmezdim. Hakikaten öyle. Yani o hale geldikten sonra, kalp yetmezliğe gittikten sonra mücadeleniz daha ciddi olmak zorunda. Burada da öyle. Eskiden daha şeydi, hakikaten korkuyorduk bu işlerden. Ameliyat diyorduk. Ama şimdi eskiden ameliyat dediğimiz dizlere, diz kireçlenmelerine artık ameliyat demiyoruz. Zaten menisküsün alınmasını hiç istemiyoruz.